Yazılıya Hazır Mısın kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 2. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. 3 bölü 4'ü 18 olan doğal sayının tamamı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi buradaki sorumuza ne yapıyoruz? Buradaki soruda arkadaşlar parçadan bütüne gitmeye çalışıyoruz. Biz normalde bütünden parçaya giderken ne yapmaktaydık? Yani 18'in 3 bölü 4'ü dediğinde ne yapmaktaydık? 18'i 4'e bölüp 3 ile çarpmaktaydık. Ama bu sefer bizden bunun tam tersini istiyor. Tam tersini, yani parçadan bütüne gitmemizi istiyor. O yüzden de ne yapacağız? 18'i 3'e bölüp 4 ile çarpacağız. Normalde 4'e bölüp 3, 3 ile çarparken arkadaşlar bütünden parçaya giderken bu sefer 3'e bölüp 4 ile çarpacağız. Yani tam tersini yapacağız. O yüzden 18'i öncelikle 3'e bölüyoruz. 18'i 3'e böldüğümüzde 6 gelmektedir. 6'yı da 4 ile çarpıyoruz. 6 çarpı 4'ten 24 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Sağlamasını yapacak olursak 24 sayısını 4'e bölelim. Kaç geldi? 24 bölü 4'ten arkadaşlar 6 gelecektir. 6'yı da 3 ile çarptığımızda gene 18'i sağladığını görmekteyiz. Yani işlemimiz doğru. Cevabımız da Ceyhan. Devam edelim ikinci sorumuzda. Marketten 12,5 TL'lik peynir, 5,25 TL'lik zeytin ve 1,25 TL'ye bir ekmek alan İsmail Enes markete 50 TL verdiğinde kaç TL para üstü alınır denilmiş. Şimdi böyle bir sorumuza öncelikle harcadığımız toplam tutarı bulmamız gerekiyor. Bu yüzden de aldığımız ürünlerin fiyatlarını gelin birlikte toplayalım. 12,5 liraya ne almış? Peynir almış. 12,5 liraya peynir aldığını söyleyebiliriz. 5,25'e zeytin almış. 5,25'e zeytin almış. 1,25'e de ekmek almış. Bunları yazalım ve ardından bunları toplayalım. Toplarken de ne yapıyoruz? Kuruşları alt alta topluyoruz. Liraları da aynı şekilde alt alta topluyoruz. Topladığımızda 5, 5 daha 10 etmekte. Bir eldemiz var. 5, 2, 7, 2 daha eklediğimizde 9. Bir de elde vardı. Ne oldu burası? 10 oldu. Aslında burası 100 kuruş gelmiş oldu. Ve 100 kuruş neye eşittir? 1 liraya eşittir. 100 kuruşun 1 liraya eşit olduğunu bilmemiz gerekmekte. Şu şekilde de hatırlatalım. Buradan da aslında ne gelmiş oldu? 100 kuruş gelmiş oldu. Yani o 100 kuruşu 1 lirayı ne yapıyoruz? Buradaki tam kısmımıza atıyoruz. Vermemiz gerekmekte. Gene elde birimiz var. Onu da buraya ekleyeceğiz. Burası 12 yerine 13 oldu. 13 artı 5 18. 18'e 1 eklediğimizde 19 lira toplam harcamanın olduğunu söyleyebiliriz. TL şeklinde de yazalım. Ardından bu İsmail Enes ne yapıyormuş? 50 lira veriyormuş ve bizden istediği para üstünün ne kadar olacağıdır. Para üstünü hesaplayabilmek için vermiş olduğumuz paramızdan ürünlerin toplam tutarını çıkarmamız gerekmekte.
50'den 19'u çıkardığımızda 19 lira tuttuğundan dolayı bu işlemi yaptığımızda neyi bulacağız? Para üstümüzün ne kadar olduğunu bulacağız. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası 10 oldu. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. Burası 5 değil artık 4 oldu. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. 31 TL para üstünün olduğunu ne yapabilmekteyiz? Söyleyebilmekteyiz. Cevabımız 31. Sıra geldi 3. sorumuza. Ahmet Faruk 50 sayfalık bir kitabın 20 sayfasını okuduğuna göre bu kitabın yüzde kaçını okuduğunu bulunuz denilmekte. Öncelikle bulabilmek için bu Ahmet Faruk'un kitabın kaçta kaçını okuduğunu bulmamız gerekmekte. Kaçta kaçını okumuştur? 20'de 50, 50'de 20'sini okumuştur arkadaşlar. 20 bölü 50'sini okuduğuna göre ne yapmaktayız? Öncelikle bu oranı nasıl yazdık onu da söyleyelim. Okuduğu kısmı paya yazdık. Toplam kitap sayfası sayısını ise payda kısmına yazdık. Biz bunu ne cinsine istiyoruz? Yüzde cinsinden istiyoruz. Yüzde cinsinden isteyebilmemiz için paydamızı 100 yapmamız gerekmekte. Biz nereye arıyoruz? Buradaki ifademizi aramaktayız. Yüzde kaçını okuduğunu bulabilmek için. Ve burada bir şey dikkatinizi çekmesi gerekmekte. Bakın payda kısmına bakacak olursak 50'den 100'e çıkmış. Yani 2 katına çıktığını söyleyebiliriz. 2 ile çarpılmış ve 2 ile çarptığımızda, yani kesrimizi 2 ile genişlettiğimizde ifademizin değerinin ne yapmayacağını, değişmeyeceğini söyleyebiliriz. O zaman buradaki sayımızı 2 ile, yani buradaki kesrimizi 2 ile genişletecek olursak paydayı genişlettik. Bir de payı genişletmek lazım tabii ki de. 20 çarpı 2'den de 40 gelecektir. Yani %40'ını okuduğunu ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Aslında biz burada ne yaptık? Sadece buradaki payda kısmını 100'e genişletmiş olduk arkadaşlar. Ve genişletince payı genişletiyorsak tabii ki paydayı da genişletmek gerekecektir. Ve oradan da kitabın %40'ını okuduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız 40 olacaktır. 4. 30 kişilik bir sınıfın %40'ı voleybol oynamaktadır. Buna göre kaç kişinin voleybol oynadığını hesaplayınız denilmekte. Şimdi toplam mevcudumuz 30 kişilik bir ifadeymiş ve %40'ı voleybol oynamaktaymış. Bulabilmek için %40'ını ne yapıyoruz? Toplam bütünün %40'ını alacağız. Onu da şu şekilde alacağız. 30 çarpı 40 bölü 100 dememiz gerekmekte. Bu bize neyi verecektir? 30'un %40'ını verecektir. O da voleybol oynayan kişi sayısına eşit olacaktır. Öncelikle sağlamaları, giderme, sadeleştirmelerimizi yapalım buradan. Sıfırlar birbirini götürmekte ve buradan 3 çarpı 4'ten 12 geldiğini, cevabımızın 12 geldiğini söyleyebiliriz. Yani 12 kişi voleybol oynamaktadır. Cevabımız 12.
5. Alper 150 sayfalık bir kitabın birinci gün %30'unu, ikinci gün %40'ını okumuştur. Alper'in ikinci günün sonunda toplam kaç sayfa kitap okuduğunu bulunuz denilmekte. Şimdi öncelikle birinci gün ve ikinci gün toplam okumuş olduğu kitap sayılarını bulalım. Toplam sayfa sayımız 150 arkadaşlar ve birinci gün bu 150 sayfanın %30'unu okumakta. %30'unu nasıl bulacağız? Şu şekilde 150'yi 30 bölü 100 ile çarpmamız gerekmekte. Buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak sıfırlar birbirini götürür. 15 çarpı 3 de 45'e eşit olacaktır. Yani birinci gün 45 sayfa kitap okuduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki ikinci güne bakacak olursak ikinci günde %40'ını okumaktaymış. Gene 150'yi bu sefer neyle çarpıyoruz? 40 bölü 100 ile çarpıyoruz. Gene sıfırlar birbirini götürdü. 15 çarpı 4 de 60'a eşittir. İkinci günde 60 sayfa kitap okuduğunu söyleyebiliriz. Bizden istediği ise ikinci günün sonunda, yani birinci ve ikinci günün toplamını sormakta aslında. Kaç sayfa kitap okuduğunu sormakta. Ve 45 ile 60'ı da toplayacak olursak şurada toplayalım. Kaç gelecektir? 105 gelecektir. Toplamda bu iki günde 105 sayfa kitap okuduğunu söyleyebilmekteyiz. Altıncı sorumuz doğru, doğru parçası ve ışını tanımlayıp birer örnek çiziniz, sembol ile gösteriniz denilmekte. Bu sayfadaki son sorumuz. Gelin birlikte öncelikle bize verilen kavramları tanımlayalım. Doğruyla başlayalım. Doğru ne demektir? Başlangıç noktası belli olmayan ve belli bir yönde sonsuza kadar devam eden noktalar kümesidir diyebiliriz. Başlangıç noktası olmayan, belli bir yönde sonsuza kadar devam eden noktalar kümesi. Belli bir yönde sonsuza dek devam eden noktalar kümesidir şeklinde söyleyebiliriz. Ardından doğru parçasını tanımlayacak olursak onu da şuraya yazalım. Doğru parçası diyelim. Şu şekilde bunların kavram olduklarını belli edelim. Doğru parçası da bir doğrunun üzerinden alınmış iki nokta ile sınırlandırılmış doğrunun bir parçası diyebilmekteyiz. Ne diyelim? Güzelce yazacak olursak bir doğrunun iki nokta ile sınırlandırılmış hali. Sınırlandırılmış halidir ve doğru parçasının başlangıç ve bitiş noktası bellidir diyebiliriz. Sonsuza kadar gitmez. Belli bir ifadesi, uzunluğu vardır arkadaşlar. Ve ışına gelecek olursak hemen ışını da açıklayalım. Işın da aslında doğrunun başlangıç noktasının belli olan halidir diyebiliriz. Başlangıç noktası belli olan Başlangıç noktası belli olan doğrudur diyebiliriz. Doğruya ışın denir şeklinde kısa bir tanım yapabiliriz arkadaşlar. Ve bunları bizden sembollerle gösterilmesi de ifade edilmekte. Onları da şuraya çizecek olursak gelin birlikte onları da göstermiş olalım. Öncelikle doğruyu çizmek istiyorsak hemen şuraya doğrumuzu çizelim. Doğruyu şu şekilde çizebiliriz. Gördüğünüz gibi doğrunun başlangıç ve bitiş noktası belli değildir ve belli bir yönde, belli bir doğrultuda uzamaktadır. Yani burası da sonsuza kadar gitmekte, burası da sonsuza kadar gitmektedir. Ve doğruyu isimlendirmek için buraya A, buraya da B dediğimizde isimlendirmesinde, yani sembolle gösteriminde ne yapmamız gerekmekte? Ya şu şekilde söyleyeceğiz arkadaşlar, böyle bırakacağız ya da AB yazıp şu şekilde üstüne şöyle bir ifade, doğru olduğunu belirten bir ifade bırakmamız gerekmektedir diyebiliriz. Ardından doğru parçasını gösterecek olursak doğru parçasını şu şekilde göstereceğiz. Gördüğünüz gibi iki nokta ile sınırlandırılmış doğrudur aslında. Burayı da CD diyelim arkadaşlar ve burayı da şu şekilde gösterebiliriz. İki tarafı da sınırlandırıldığından dolayı bu şekilde köşeli parantez yapmalıyız. Veya böyle göstermek istiyorsak da CD şu şekilde gösterebiliriz. Ardından ışınımızı yapalım. Işının da neydi? Işın da arkadaşlar başlangıç noktası belli olan bir doğru parçasıydı aslında. Buna da EF isimlerini verelim. Ve bunu da göstermek istiyorsak EF diyelim ve başlangıcına sadece bir tane buradaki ifadede, yani nereden başlıyorsa, hangi harften başlıyorsa oraya bir köşeli parantez çiziyoruz. Diğer tarafına hiçbir şey çizmiyoruz. Orası çünkü sonsuza kadar gitmektedir. Ve burada da bu şekilde gösterebilmek için de ne yapıyoruz? Şu şekilde başına bir ışın çizerek de ne yapabilmekteyiz? Gösterebilmekteyiz. Böylelikle bunun doğru parçası ve bunda ışın olduğunu bilmemizde fayda var. Bunlar önemli ifadelerdir ve sınavınıza da karşınıza çıkabilir diyelim ve diğer sayfamıza geçmek üzere devam edelim. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından 7. sorumuza devam edebiliriz. Yukarıda verilen ABC üçgenine göre verilmeyen açının ölçüsü kaç derecedir denilmekte. A açısı 70 derece, B açısı 80 derece olarak verilmiş. Bizden istediği ise C açısı olacaktır. Ve biz üçgenin iç açıları hakkında neyi bilmekteyiz? Üçgenin iç açılar toplamı kaç derece arkadaşlar? 180 derece olacaktır. Bunu bilmemiz gerekmekte. Bu bilgiye bir yıldız atalım. Çok genel ve kullanışlı bir bilgi olacaktır bizim bu yazılımız için ve hayatınız boyunca da sizi kurtaracaktır diyebilirim arkadaşlar. İç açılar toplamı 180 üçgeni. O zaman ne yapacağız? Öncelikle 70 ile 80'i toplayıp 180'den çıkarırsak buradaki C açısını bulabiliriz. 70 ile 80'i toplayalım.
Topladık, buradan 150 derece gelmiş oldu. 150 derece A ile B'nin toplamıdır. C ise toplam iç açılar toplamından A ile B'nin toplamının çıkarılmış hali olacaktır. Yani 180'den de 150'yi çıkardığımızda C'mizi 30 derece olarak bulabileceğiz. Bizden de C istenildiğinden dolayı cevabımız C şıkkı 30 derece gelecektir. 8. sorumuz. Burada da D açısının kaç derece olduğu bizden istenilmektedir. Bunu yapabilmek için öncelikle şeklimize bakalım. Şeklimizin kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4 kenarı var. Nedir bu? Bu bir dörtgen olacaktır. Ve dörtgenlerin iç açılar toplamı kaç derecedir? 360 derecedir. Üçgenin iki katı şeklinde de söyleyebiliriz. Bu da bizim için önemli bir bilgidir. Yıldızımızı atalım. Ve ardından burada ne yapacağız? Burada da bizden D açısı istenildiğinden dolayı A açısını, B açısını ve C açısını toplayıp 360 dereceden çıkaracağız. A 70 derece, B 105 derece, C de 60 derece olarak verilmiş. Bunları toplayalım. Burası 5 geldi. Burası 7 artı 6'dan 13, elde var 1. 1'e 1 ekledik. 2, 235 derece bize verilen açıların toplamını söylemiş olalım. Ve bizden istenilen D açısını bulabilmek için de 360 dereceden 235 dereceyi çıkaracağız. 360 derece eksi 235 derece dememiz lazım. 0'dan 5 çıkmaz. O yüzden buradan bir onluk alıyoruz komşudan. 10'dan 5 çıktı 5. 6 5 kalmış oldu. 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 2 çıktı 1. 125 derece olarak D açımızı söyleyebiliriz. D açımız 125 derecedir böylelikle. 9. Aşağıdaki açılardan hangileri bir üçgenin iç açılarının ölçüleri olamaz denilmekte. Nasıl olamaz? Biz üçgenin iç açılarının ölçüleri hakkında toplamının 180 derece olduğunu bilmekteydik. Yani toplamı 180 dereceden küçük veya büyük olursa, yani 180 eşit olmazsa o bir üçgene ait olamaz diyeceğiz. Ve o yüzden bize her şıkta verilen açıları toplayacağız teker teker. 60 artı 40 100 gelecektir. 100 artı 80 180 derecedir. Yani A'daki açılarla bir üçgen elde edilebilir. O yüzden A'yı elemiş olduk. Çünkü bizden yanlışı istemekte. B'ye bakalım. 100 derece, 50 derece ve 30 derece verilmiş. %50'yi topladık. 150, 30'u da eklersek 180 derece gelecektir. O yüzden B'deki açılarla da üçgen çizilebilir. C'de 40, 70, 80 verilmiş. 40 ile 70'i topladık, 110 gelmiş oldu. 110 ile 80'i toplayacak olursak 190 derece gelecektir ve 180 derece eşit değil, 180'den büyüktür. O yüzden bu açılarla üçgen çizilemez. D'ye bakalım, 30, 60, 90 veriliyor. 30 ile 60'ı topladık 90 derece, 90 ile 90'ı toplayacak olursak 180 derece gelecektir. Gene bu açılarla da bir üçgen çizilebilir. Ama C'de iç açılar toplamı 190 derece olduğundan dolayı böyle bir üçgen çizilemez. Cevabımız Ceyhan. 10. sorumuz, yerden yüksekliği Sayımızı okuyabilmek için öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle sağdan başlayarak üçerli kısımlara ayırmaktayız ve ardından 240.000 olduğunu söyleyebiliriz. 240.000 santimetre olan bir uçağın yüksekliğinin kaç kilometre olduğunu hesaplayınız denilmekte. Bir dönüştürme sorusu bize verilmekte. Santimetreden kilometreye gideceğiz ve sayımız ne olacak? Sayımız küçülecek çünkü kilometre santimetreden büyük olacaktır. Dilerseniz santimetreyi metreye çevirip ardından kilometreye çevirebilirsiniz ya da direkt 5 sıfır silerek buradan 5 sıfır kayarak 5 hane kayarak santimetreden kilometreye ulaşabilirsiniz. Ama bu ezber olacaktır. Hani şunu biliyorsanız eğer 100 santimetrenin 1 metreye eşit olduğunu ve 1000 metrenin de 1 kilometreye eşit olduğunu biliyorsanız da sadece bu bilgileri biliyorsanız da bu dönüşümü yapabilirsiniz. Buradan gidecek olursak öncelikle bu santimetremizi neye çevirelim? Metremize çevirelim. 100 santimetre 1 metre ise buradan 2 sıfır sildiğimizde kaç? 2400 metre elde etmekteyiz. Ve bu 2400 metreyi de kilometreye eşitleyecek olursak 1000 metrenin de 1 kilometre olduğunu bildiğimizden dolayı 3 0 3 basamak kayacağız. Virgülümüz burada olarak düşünecek olursak 1, 2, 3 kayacaktır. Buraya gelecektir yeni virgülümüz ve bu da 2,4 kilometre olacaktır arkadaşlar. 2 tam onda 4 şeklinde ifademizi söyleyebiliriz. Ve son sorumuza geldi sıra. Alper öğretmen oğlu İsmail Enes'e hafta içi her gün 3 TL veriyor. Hafta sonu her gün 5 TL veriyor. İsmail Enes'in kumbarasında başlangıçta 40 TL var ise 2 hafta sonra kumbarasında kaç TL'si olur denilmekte. Bir haftada 7 gün vardır ve bu bir haftanın arkadaşlar 5 günü hafta içi, 2 günü ise hafta sonu olarak isimlendirilmektedir. Bunları zaten bilmeniz gerekmekte. Ve hafta içi her gün 3 TL vermekteymiş. Bir haftanın içinde de 5 tane hafta içi olduğundan dolayı 5 çarpı 3'ten hafta içi 15 TL geldiğini söyleyebiliriz bir haftada. Ve ardından hafta sonunda her gün 5 TL almaktaymış. Ve hafta sonu 2 gün olduğu için 2 çarpı 5'ten buradan da 10 TL alacağını söyleyebiliriz. Yani 15 ile 10 TL'yi topladığımızda toplam 25 TL almaktadır. Bu nedir? Bu bir haftada aldığı paradır arkadaşlar. Bizden istediği ise 2 hafta sonra kumbarasında kaç TL olduğudur ve ayrıyeten kumbarasında başlangıçta da 40 TL'si varmış. O zaman ne diyeceğiz? Öncelikle 2 haftada kaç TL alacağını bulacağız. Bir haftada 25 TL alıyorsa 2 haftada kaç TL aldığını bulabilmek için 25 ile 2'yi çarpacağız. 2 çarpı 5 10, elde var 1. 2 çarpı 2 4, 1 ekledik. 5 sonucunu elde ettik. 50 TL nedir? 2 haftada aldığı toplam harçlık olacaktır. Ve bunun yanında kumbarasında başlangıçta 40 TL'si varmış. O zaman 50 artı 40'tan 2 haftanın sonunda toplamda kumbarasında ne kadar parası olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız 90 gelecektir. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gösterebilirsiniz. Her sınıfın her dersinin yazılı videoları kanalımızda mevcut. Ve eğer bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız da kendiniz de evde çıkarıp veya başka bir yerde çıkarıp çözmek istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazılidayim.net adresimize girebilir. Oradaki soruları da inceleyebilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılidayim.net adresimize ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.